Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok beğendiğim, gayet şık, kaliteli gibi duran, aynı zamanda da tamamı plastikten oluşan bu masa lambalarını tanıtmak istedim. İkiye bölünebiliyor, bu gördüğünüz yerden takıp çıkartabiliyorsunuz. Bir adet açma kapama anahtarı var. Gayet basit, çocuklarınız için çok pahalı bir masa lambasına ihtiyacınız yok. Evet, videonun altına da linkini bırakacağım almak isteyenler için. Ben çok şık buldum. Çok kaliteli ve aynı zamanda da fiyatı da diğer masa lambalarına bakarak makul. Böyle bir kablosu var. İdeal bir uzunluk. Hafif olarak bayağı ağırlığı yani hiç yok denebilecek kadar az. Yani yeni yürümeye başlayan çocuk bile alıp elinde taşıyabilir. Böyle bir adet ampul var. yedi watt. Gayet şık. Almak isteyenler için videonun altında link bırakacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.